Merhaba Başkent Postası T V izleyicileri. Bugünkü konuğumuz Yavuz e, Savranlar. E, kendisi kendi yazdığı senaryosunu hem oynuyor hem yönetiyor. O yüzden onunla e, film sektörüyle alakalı ve bu yola nasıl çıktığıyla alakalı bazı sorularımız olacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk önce kendinizden bahseder misiniz?
Ee, kendimden bahsedeyim. Sanat dünyasında son beş yıldır e, faaliyet içerisindeyiz. E, figüran olarak e, başladığımız noktada bir tesadüfen bir Azerbaycan mafya içerikli bir dizide yönetmenlik, e, rejisörlük ismini oradaki projeye yazdırdık ismimizi. Kendi bünyemizde, e, kendi çevremizde oluşturduğumuz oyuncu grubumuzda bu konu e, Gölgenin Melekleri senaryosunun e, bizde start almasına vesile oldu. Azerbaycan projesinin bizim tarafımızda bitmesiyle birlikte. Ve nihayetinde e, şöyle söyleyeyim. Son beş yıldır bu sanat faaliyetlerinin içindeyim dedim. Bunu hobi olarak yapıyorum. Seviyorum da e, böyle bir faaliyeti. Seviyorum diyorum çünkü daha öncesinde, e, yıllar öncesinde de YouTuber'luk deneyimim de var benim. E, pandemi döneminde de video içerikleriyle halkımızı aydınlatmaya yönelik çeşitli yayınlara da e, iştirak etmiş bulunmaktayım. O dönemde böyle bir e, tecrübemiz olmuş. Öyle bir tabanda bir e, yetkinliğimiz de var. E, sanat dünyası içerisinde de olmayı seviyoruz. Hobi olarak hafta sonları bu işi götürdüğümüz noktada ki e, aynı zamanda da kamu memuruyum. E, bir şekilde bu faaliyetleri hobi anlamında e, hafta sonları götürüyorum. Evet, Ankara'da e, bu son beş yıl içerisinde sanat dünyasının içerisinde kast merkezlerince tertiplenen bir takım projelere, dizi film e, ve sinema e, projelerinde dahil oldum. Ama dahil oldum diyorum, e, bu e, camia içerisinde çok şeyde şahit oldum. Bu bizde Gölgenin Melekleri e, senaryosu, yapımcılığı ve oyunculuğu noktasında verdiğimiz bu karar bizde bir birikimin e, neticesinde e, netleşen bir konudur. Birikim diyorum çünkü e, oyunculuk sektöründe Ankara'da sanat adına hiçbir şey yok. Onu söyleyebilirim. Neden böyle e, söylüyorsunuz diye bir soru e, geliyordur sizler tarafından. Şunu eklemek istiyorum. İstanbul'daki sanat faaliyetleriyle Ankara arasında bir uçurum var. Menajer ve kast merkezlerinin Ankara üzerinde e, deneyimli ya da deneyimsiz oyuncu grupları üzerinden e, büyük rantlar elde ettiğine şahit olduk. Bu sanatsal faaliyetlere iştirak ederken dediğim gibi öncesinde de aktarmış olduğum gibi bir birikim de bizde devam ediyordu. Bir gözlem vardı. Yaptığımız faaliyetleri yürütürken de bir gözlem vardı bizde. Bu gözlem neticesinde yaşadığımız e, hayal kırıklıkları diyeceğim, e, kast ve menajerlerin e, çok düşük sembolik rakamlarla o gencecik e, değerli yetenekleri, deneyimli deneyimsiz olsun e, bir şekilde yeteneklerini dışa vurmak isteyen sanat içerikli insanların üzerinden e, nasıl fayda sağladıklarını üzülerek takip ettim. Ve bu üzüntü içerisinde de bir şekilde projelere de devam ettik. Nihayetinde şunu da gördük ki ve geldiğimiz son noktada bir grubumuz var. Gölgenin Melekleri Ay Yıldız Seçkin Oyuncular Grubu diye. Düşündüğünüz grupların tam da dışında bir e, bir grup. Biz de öyle beş yüz kişilik, bin kişilik, on bin kişilik bir grup şeklinde değil. Bizim grup içerisindeki faaliyetimiz insanları grubumuza, bu projeye dahil olan bir şekilde çevresindeki insanlarla bize ulaşan e, oyuncu üyelerimizin e, bizim grubumuza dahil olduktan sonraki süreçte e, onları e, motive noktasında yaptığımız bir seçimle, yaptığımız bir çalışma yöntemiyle kendimizin ortaya koyduğu ve hiçbir zümrenin bu şekilde bir faaliyeti ortaya getirmediği bir şekilde kendilerine grubumuz içerisinde motivasyon noktasında bir takım aktarımlarda, paylaşımlarda bulunmaya başladık ve bunu hala sürdürmekteyim. Ve bu noktada e, vatandaşlarımızın, oyuncu üyelerimizin aşağı yukarı şu an altmış sekiz altmış dokuz kişilik bir oyuncu üyemiz var WhatsApp grubumuzda. Bu gruptaki bütün üyelerim e, projemizde orta kas ve ana kas noktasında rol verdiğimiz oyuncu grubumuzdur. Onu da dile getirmiş olayım. Orada bulunan hiçbir ferdimiz e, figüran olarak yer almayacak. Yer almayacak ancak verdiğimiz kendilerine fotoğrafları üzerinden sahne isimleri veriyoruz. Bu sahne isimleri içerisinde gerçekten projemizde anlatmak istediğimiz, geçmişe de yapacağımız dönüşlerle günümüz noktasında da yapacağımız senaryo, gerçeğe yakın kurgusal anlamdaki metinlerle de verdiğimiz sahne karakterleri üzerinden arkadaşlarımızın bize verdiğimiz ikili metin diyaloglarına olumlu bir şekilde dönüş yaptıkları noktada rol kendilerinin. Olumlu değil, bu işi yapamadıkları noktada da figüran olarak projenin dışına almadan figüran olarak oradaki oyuncularımızı yine safımızda tutmayı planlıyoruz. Her nihayetinde bir halk, şöyle söyleyeyim, Halk projesi olarak değerlendirdiğimiz Gölgenin Melekleri fikren, e, yapım olarak da senaryo olarak da şahsıma ait. Amerika'da bir e, Charlie'nin Melekleri diye bir proje vardı. Hepimiz severek izlemiştik. Bayan dövüşçü, ajan e, kimlikli oyuncular üzerinden bir film sergilenmişti. Biz oradan bir esinlenerekten araştırdık. Sinema ve dizi dünyasında bayan tekvandocu, kickboxçı vesaire e, dövüş sanatları üzerinde toplu bir grup üzerinden bir proje yapılmamıştı. Biz bunu fark ettiğimizde yapalım dedik. Kendi Osmanlı, Türk öz kültürümüzün içerisinden ayrılmamak şartıyla bir senaryo yazımına başladım. Ve bu senaryoyu sinopsisler ve tretmenler olaraktan reklam etmeyi planladım ve hayata geçirdim. Şu ana kadar senaryo olarak e, paylaştığım herhangi bir e, unsur yok. Ne var? Senaryomuzun içerisinden kesitler diye tabir ettiğimiz, mini özetler diye tabir ettiğimiz sinopsisleri canlandıraraktan, oyuncu grubumuzun içerisinde e, tanıtım amaçlı canlandıraraktan ve seslendirmesini de kendimin yaptığı ve mikrofonik bir ses yöntemine programla dönüştürdüğüm bir tanıtım, sinopsis tanıtım bölümüne YouTube üzerinde e, takip edebilirsiniz. E, ve tekrardan önce biraz önce paylaştığım gibi bu noktaya Ankara üzerindeki sanatsal faaliyetler e, derecesinde, ölçüsünde Ankaralı vatandaşlarımızın sömürüldüğü noktada biz bir karar aldık. Bir çatı oluşturmak istedik. Bu çatının adını da Ankara Film Akademisi koyalım dedik. Ve nasip olursa ilerleyen süreçte yapacağımız bazı ikili görüşmelerde bu işe devlet katkısının, devlet desteğinin olmasını arzuluyoruz, talep ediyoruz. Bunu Ankaralılar için istiyoruz. Ve bu noktada inşallah umuyoruz ki bu proje Ankara Film Akademisi'nin de senaryomuzda bir kesitinde isminin geçtiği şekilde inşallah faaliyetine başlasın ve filmimizle birlikte, dizi filmimizle birlikte Ankara Film Akademisi de resmileşsin istiyoruz. Bu çatı içerisinde geçmişte ve yenide yönetmen, oyuncu, yeni olsun, eski olsun tüm kitlenin bu çatı altında bir araya geldiği, deneyimsiz oyuncu adaylarının deneyimli oyunculardan bir şeyler öğrendiği bir merkez olsun, bir platform olsun istiyoruz. Umuyoruz ki inşallah bu çıktığımız yolda başarı bu oyuncu kitlemizin içerisinden çıkacak. Onlarla birlikte bu davamızı başarıya ulaştıracağız inşallah.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Aslında sormak istediğim her şeyin cevabını verdiniz.
Rica ederim. Öyle mi?
Şey kaldı. Filmdeki müzikler kime ait?
Efendim?
Filmdeki müzikler. Yani
Filmdeki müzikler e, bizim e, tanıtım amaçlı e, telifsiz müzikler diye e, seçtiğimiz e, bu aksiyona uygun ve e, nasıl söyleyeyim gizemi de bir ölçüde yansıtan, yaptığımız tanıtım ve sinopsislerde gizemi de yansıtan çeşitli telifsiz müzikler. Henüz kendi müziğimizi oluşturmadık. Bu noktada bir destek de bekliyorum. İnşallah bu süreçte telifsiz ama özgün, sadece Gölgenin Meleklerine has bir e, film müziği, bir aksiyonel gizemi devamlı koruyacak bir film müziğini de istiyoruz inşallah yakında.
anladım. Film çekimleri tam olarak ne zaman başlayacak?
Evet.
Sanırım sadece tanıtımlar var.
Biz e, iki ay gibi bir süre kendimize süreçte tanıyoruz. Yalnız bu bunu belki de bir ay içerisinde de tamamlama noktasına getirebiliriz. Çünkü e, şu an e, şöyle söyleyeyim, e, Ankara'da iki tane bir medya grubumuz var. Birisi Kaan Medya Ajansı, burada sizin huzurunuzda dile getiriyorum. Sizden önce ilk ve oradaki yetkili imtiyaz sahibi oyuncumuz da olur kendisi de, Yılmaz Bey sağ olsun. Ve ikinci olarak da sizle Başkent Postası'yla tanışmış olduk. Ve projeye de büyük ölçüde destek veriyor Serdar Bey. Çok teşekkür ediyoruz kendisine aynı zamanda. Yani şu anda Gölgenin Melekleri sahipsiz değil arkadaşlar. Gölgenin Melekleri bir halk projesidir, bir halk etkinliğidir. Bunu Ankaralılar için gerçekten başarıya ulaştırmak istiyorum. Süreçte inşallah Cumhurbaşkanımızın ve Cumhurbaşkanımızın da beraberinde Selçuk Bayraktar e, kardeşimizin de bu projeyle ilgili bilgilendirilmesini dilerim. Diliyorum da. İnşallah süreçte de o noktaya da geleceğimize inanıyorum, düşünüyorum yani. Buradan da kendilerine bir mesaj iletmiş olayım inşallah.
Ee, yazarı olarak, senarist olarak e, Gölgenin Meleklerini böyle kısa bir özet geçebilir misiniz konuyla alakalı?
Evet. Evet. Gölgenin Melekleri e, geçmişte e, Türk tarihimizde milletçe çok sevdiğimiz, e, siyaseten de çok sevdiğimiz, çok çabuk kaybettiğimiz değerli kimliklerin de e, sembolik isimler üzerinden canlandırmasının da yapılacağı, geçmişe dönüşler, geçmişte ve yenide de gerçeğe yakın kurguların da ve gerçekle birbirine harmanlanmış bir senaryo olarak değerlendiririz bu konuyu. Çok gizemin bir arada olduğu bir senaryo olacak. Biz şöyle düşündük. Aslında gölge bir, bizim e, gölge karakterini ben oynuyorum. Gölge aslına bakarsanız bir sistem. Bu sistem iki bin yıllık Türk tarihini yöneten bir sistem. Dünya tarihini, Türk tarihini şekillendiren bir sistem. Bu gizemli sistem. Bu sistemin içerisinde Geçmişte ve gelecekte hala günümüzde de siyaset adamları da olsa ülkemizi yönetseler de bu sistem kesinlikle söz sahibi olduğunu düşünüyoruz. Ve bu gizem içerisinde bu gizemin bir şekilde sürdürülmesi, bu mesajın e, milli bir şuurun tavan yaptırılması adına bu gölgenin meleklerini bir şekilde hayata geçirmek istiyorum. Bu günümüzde küresel güçlerin içte ve dıştaki düşman kesimleri de beraberinde kataraktan ülkemize verdikleri e, bu düşmanca tavırların ülkemiz insanının milli şuuruyla yok sayılmasını istiyorum. Bir gücün Kurtlar Vadisi diye bir proje vardı. Yıllarca sevdik, izledik. Kurtlar Vadisi belli bir süre sonra e, durgunluğa geçtiği noktada inşallah Gölgenin Melekleri en az onun kadar da kendisinden söz ettirecek milli bir proje olsun. Devletimizi, bayrağımızı, milletimizi, vatanımızı bir nevi e, ön plana çıkartacak bir projedir. Senaryomuzu da o şekilde kuruyoruz. Her noktasında, her bölümünde seyircinin e, kafasında e, her zaman bir gizem bırakacağız. Hiçbir zaman senaryo sulandırılmayacak. Bunu e, tüm Ankaralılara ve Ankara dışında da YouTube'daki yayınları izleyen kardeşlerimize, milletimize, halkımıza buradan e, ifade etmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şey, son üç dakikamız kaldı. Sizin e, söylemek istediğiniz son bir şey var mı?
Evet. Var. E, şimdi bu Gölgenin Melekleri projesinde e, genç bir yeteneğimiz var. Gölgenin Melekleri projesinde erkek melekler grubunda, sporcu, dövüşçü grubunda bir kardeşimiz senaryomuz olacak. Kendisi benimle bugün stüdyomuzda. Müsaade ederseniz bir iki cümlede kendisinin e, burada sarf etmesini dilerim. İzin varsa.
Hoş geldiniz.
Ve kendimi tanıtmak istiyorum. Ben yirmi yaşında son sınıf üniversite öğrencisiyim. Sinema sektörüyle tanışmam tiyatroyla başladı. Liselerde, ortaokullarda aldığım eğitimler, okul gruplarındaki tiyatro gösterilerim sağ olsun. Beni güzel bir yere taşıdığını düşünüyorum. Yavuz Bey, yani burada olmayan Polat Bey'e öncelikle teşekkür ederim. Tanışmam vesile oldukları için böyle piyasayla, böyle bir alçakça diyebileceğim doğru tabiriyle. Çünkü burada çok fazla oyun dönüyor, çok fazla insanın hakkı yeniyor. Ve biz bunu Ankara Film Akademisi olarak baş edeceğiz, yeneceğiz. Yavuz Bey'in de katkılarıyla.
Yavuz Bey'le tanışmam da Polat Bey vasıtasıyla oldu. Bir tane sinema dizi çekiminde Yavuz Bey'le aynı sette bulunduğumuzda orada beni beğendiğini söylediler. Ve tanışmamız vesile oldu. Ankara'da da büyük projelere imza atacağımızı o günde zaten gözümdeki kararıyla öğrendim. Çünkü konuşmaları kesin, net, bir şey yok yani, bir düşünce yok. Yapacağımıza inanıyoruz, bir ekipçe inanıyoruz. Bu benle Yavuz Bey olacak bir iş değil zaten. Bütün oyuncu arkadaşlar olsun, arkadaki reji ekipleri olsun, yönetmen olsun, yönetmen yardımcıları olsun. Gerçekten bu konuda öncelikle teşekkür ederim. Gelecek konusunda da şöyle bir şey diyebilirim. Şu an Gölgenin Melekleri gerçekten çok mükemmel bir proje. Ve bunu herkes zamanında görecek. Ankara olsun, Türkiye olsun ve globalde de ben bir izleneceğini düşünüyorum. Ve izlenilecek bir proje. Çünkü yani ekip kenetlenmiş, her şey düşünülmüş, mükemmel bir şekilde üzerine çalışıldığım bir proje. Hemen iki ay üzerinde yapılan bir proje değil. Sürekli düşünüyoruz, sürekli yapıyoruz. Biz oyuncu olarak değil, gerek kameraman oluyoruz, gerek yönetmen oluyoruz, gerek senaryo olarak yardım ediyoruz. Yavuz Bey de bu konuda bize öncelik tanıdığı için teşekkür ederim tekrardan. Kendim Gölgenin Meleklerindeki meleklerden bir tane canlandıracağım erkek oyunculardan birisiyim. Benim gibi dört kişi daha var oyuncu olarak erkek grubunda. Spor konusunda kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Gerekli eğitimler almaya çalışıyoruz. Diksiyon konusunda da aynı şekilde. Ama şu an spor konusunda da öncelik olarak dövüş, boks olsun, kickboks olsun. Ve şöyle bir şey güzel bizim projemizde. Herkes halktan gelme, sıfırdan gelme. Figüran yok denilmesi o yüzden. Herkes sıfırdan geliyor bizim oraya. Yani kimse dayısının torunu değil, öyle bir torpil muhabbeti asla kesinlikle yok. Olmamasını diliyorum. Buradan yönetmenler izlerse lütfen rica ediyoruz. O şekilde projemiz. Burada bizi ağırladığınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Teşekkür ederim. Güzel bilgiler için.
Rica ederim. <laughs> Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz değerli izleyiciler.
Evet. Ee, bizi izlediğiniz için <laughs> teşekkür ederiz. Ee, aramızda e, genç bir oyuncumuz vardı ve Yavuz Savranlar vardı. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Değil mi abi?